Bak üç atış hakkın var. Tamam mı?
Tırı vurmam lazım.
Bakayım hadi tırı mı vuracaksın, ortasından mı geçireceksin? Ben anlamadım ki. At bakayım, sık bakayım hadi. Ee, vurdun mu ortadan?
Vurdum. Hayır, burayı vurdum.
Allah Allah. Oğlum nereden atıyorsun?
Tamam.
Tamam. O büyük tüfeğini de getirsene. Onunla da ateş et hadi.
Babam.
Hı.
Şunu da bitireyim. Şimdi daha da küçüldü şeyimiz. Nişan alma yerimiz.
Neresi? Ne oldu şimdi?
Bu kitap değil. Ne olabilir?
Bilmem.
Şu güzel mi? Bunu vurup döndürmem lazım böyle.
Ya nasıl döndüreceksin onu ya? Tamam at bakayım, geç.
Mesela bak.
Geç hadi koy.
Buradan
Tamam koy hadi. Koy bakayım.
döndüremezsem de en fazla vururum.
Hadi bakayım hadi. Nerf atışı izliyoruz. Durağan hedefe döndürmeli. Şimdi Dorukalp hedefini aldı. Ateş boşa gitti. Evet bir daha. Bir daha boşa gitti. Al bakayım buradan mermi.
Bekle. Hayır, vurdum.
Vurdun da döndüremedin.
Olsun.
Olsun yok, döndürme istiyorum ben.
Hayır, sayılıyor. Mermi. Nereye gitti mermim?
Dorukalp.
Döndüm.
Oğlum ben döndürürüm bak. Dorukalp.
Efendim.
Gel öyle acayip yerlere girme gel.
Mermimi arıyorum.
Gel bak ben şimdi ateş edeceğim ve nasıl döndüreceğim bak onu. Seyret bak. Evet. Bu ne? Allah Allah bir dakika. Oluyor mu? Hazırım. Ah be!
Baba mermi.
Dorukalp tam göbekten vurdum biliyor musun?
Baba mermim yok.
Oğlum tamam buluruz sonra gel ya. Gel. Gel gel bak. Gel bak şimdi bak nasıl döndüreceğim bak bu sefer. Bak şimdi. Bir, iki, üç. Aa ama dönmedi. Vurdum ama dönmedi. Dorukalp. Oğlum sen niye girdin oraya? Çıksana oradan.
Ben de. Baba ben de vurmuştum onu.
Sen ama benim vurduğum yere vurmadın. Ben sarıdan vurdum onu.
Ben de vurdum.
Sen maviden vurdun be.
Ya, ya baba vurdum be.
Atmasyon.
Ya.
Gel.
He, mermi buradaymış.
Buldun mu? Tamam, ben de buldum. Al, sıra senin, hadi. Al bakayım, bu don- döndürme için son şansın, hadi.
Evet.
Çek çek. Tetiğini çek. Hadi.
E vurdum.
Evet ama sağ, daha sağdan vurman gerekiyor. Mermileri sıkıştır biraz, yoksa ikisini beraber atıyor. Evet hadi. Atış gelsin. Yok, maviden vurdun. Maviden vurdun. Hadi bir daha.
Elim acıdı.
Elin mi acıdı? Evet. Nereden ateş ediyorsun? O ıska bu sefer hiç değmedin.
Ha.
Tamam, bunu değmiş sayıyoruz. Hedefi küçült bakalım hadi. Döndüremedik ama olsun. Oo, Gaziantep'i vuracağız. Antep affedersin canım. <laughs>
Baba istersen sen başka silahla, ben başka silahla.
Olur tamam.
Ben...
Ama sen bana pimi çekip vermen lazım. Ben hem çekim yapıp hem de onun pimini çekemem tek elle. Zor oluyor. Ama bir de haksızlık, bunun ortası aşağıya geliyor. Tek atış hakkım olsun. Üçü birden yanlara geliyor.
Baba baksana. Benim böyle dört tane takım.
O ne? Yok ya, o birli aslında.
Ben böyle yapıyorum.
Ben çektim pimini şu anda.
Tamam, ben şey yapıyorum, ateş ediyorum.
İlk atış benim mi?
Benim. Ah!
Iska. Şimdi bende sıra. Evet. DORUKALP. Bak. Böyle vurulur. Aa!
Vurdun mu?
Vuramadım. Üstünden ıska geçtim.
Aa, vurmuyor.
Ne oldu be?
Bu bozuk mermi.
Mermi bozukmuş. Evet hadi. Antep'i vuramadık daha. Gaziantep, kahraman Antep. Aha gene ıska.
Aa!
Bak şimdi. Aa, çok aşağıya indirdim.
Ah!
Ne oldu?
Vurdum!
Vurdun mu?
Vurdum!
Oğlum uydurmuyorsun değil mi? Ben bakmadım vallahi.
Uydurmuyorum, gerçekten vurdum. Arkadaşlar şey, şey, YouTube'da babam yüklediğinde bakar ya da belki YouTube yüklemeden bakar.
Evet.
Vurdum arkadaşlar. Siz de görmüş olabilirsiniz belki kameradan.
Tamam. O zaman sen vurduğun için değiştirebiliriz.
Gerçekten vurdum.
Daha küçük bir şey koyabilirsin.
O ne be? Kumandayı mı vuracağız?
Evet.
Allah Allah.
Yok yok. Kumandadan önce bu.
Ah köpek balığı. Tamam, çekil oradan, ben ateş ediyorum. Çekil. Aa, vuramadım vallahi.
Dur.
Oğlum ben ıskacı çıktım ya. Doruk.
Baba bekle, mermimi doldurayım. Sen o sıra bir tane daha at.
Bir tane daha mı?
Hı hı.
Tamam, atarım. Doruk, bu videoda kime selam söylüyorsun? Ge- Ertuğrul Hoca'na mı?
Ertuğrul hocama.
Tamam, Ertuğrul Hocam selamlar.
Ertuğrul hocam bizim yani bu hafta sonu benim yani can dostum o gelecek kursa galiba.
Hmm. Gelirlerse oğlum.
Atıyorum.
Bilmiyoruz. Geçen hafta gelmediler. Heh.
Ah!
Evet, şimdi ben ateş aldım. Gönderiyorum şimdi Doruk Alp. Aa, oğlum şuradan şurayı vuramıyoruz ya.
Aa, vurdum vurdum. Ama tam köpek balığını vurmamız lazım.
Nereyi vurdun ya?
Ben altını vurdum. Ah!
Yo yo, vuramadım vuramadım.
Ya.
Vuramadım. Oğlum biz bunu vuramıyoruz. Nasıl kumandayı mumandayı vuralım?
Son. Bak burada da var. Onu da sen kullan.
Ne var?
Verme.
Daha oradan sen, ben bunu atayım, sen mermileri topla. Iska. Dur bekle bekle, çekil kenara.
Ama bir şey diyeceğim. Bunu vurmuştum. Böyle vurmuştum buraya.
Çekil kenara. Bak şimdi bak.
Ben baba ben vurmuştum.
Al. Çok ıskacıyım ya. Hiç alakam yok yani. Evet, topladın mı? Tamam.
Şimdi kumandayı vur.
Doruk Alp.
Ben vurdum vallahi.
Vurdun mu?
Şey bunu vurmuştum.
Allah Allah. Ben hassas nişancıyım. Belki küçükleri vurabilirim.
Aa, bir dakika ateş etme. O bozuk o mermi.
Ne etmeyeyim?
Bir de şu şöyle.
Hangi mermi bozuk ya?
Sana göre kötü olur.
Aa bu. Hmm.
Hadi ateş ediyorum baba.
Bu mermi.
Aa, tekte!
Vallahi tekte vurdu, yemin ediyorum.
Tekte! Tekte!
Bravo Doruk Alp.
Tekte!
Bu hadi şimdi şu şey daha da küçültüyoruz. Eyfel Kuleleri var ya.
Tamam.
Hadi bakalım.
Oha onların.
Ben hiçbir şey vuramadım Doruk Alp.
Hadi avantaj yapayım, ikili olsun.
Yo yo, tekli tekli. Zaten ikili olsa kumanda gibi olur. Onu zaten
Baba bunu böyle vuruyormuşsun bir de.
ben anca onu vururum. Çekil. Çekil oradan. Sıkıyorum bak. Evet. Gönderiyorum. Oo!
<laughs> Bu sefer gördün mü? Söyledim ben sana ben ince vururum diye. Sen at. Evet hadi bakalım. Dorukalp. Oğlum ben küçük hedefleri vururum bak. Böyle öküz gibi hedefler bana göre değil. Aha! Aha! E bundan daha küçük ne bulacağız ki biz Dorukalp?
Aa!
Oğlum o nedir ya? Mermer mi o?
Cam.
Onu, onu kırmayalım sonra. Ablam bizi parçalar vallahi.
Bunları getireyim oraya.
Ne bulacağız?
Ben biliyorum.
Ne biliyorsun? Bak şu şu şey var ya, ilaç kutuları şuradaki. Onlar, onlardan birini koy. İnce damla olan kırmızı kırmızı.
Yok.
Ne o? Araba mı? Ha tamam. Ama onu diklemesine koy ya. Heh. Vay anasını be. Nasıl vuracağız biz onu Dorukalp?
Baba bak tek mermilik.
Tamam. Tek mermilik.
Baba şu bir dakika atma bir.
Niye atmıyorum?
Şu boya bak. Şu boya bakar mısın?
Tamam.
Aynı. Yani böyle giderse.
Bu son zaten. Artık bunu vurursak biz kralız yani. Artık hani...
Hayır. Hayır, bir tane daha küçük var. Küçücük.
Oğlum daha ne yapalım ya? Hadi. Evet. Bir, iki, üç.
Hayır vuramadım baba.
Aa! Vallahi vurdum.
Baba şöyle oldu.
Vallahi vurdum. Vurdum.
Baba bak.
Dorukalp vurdum vurdum.
Baba şöyle oldu.
Oğlum değdi ya.
Böyle oldu.
Allah Allah.
Olmadı.
Ben vurdum abicim.
Ya baba ya.
Vurdum.
Uy.
Kaydı var burada. Kaydı kaydı.
Uydurma ya.
Kaydı var. Uydurmuyorum.
İzleriz izleriz.
Ne kıskanç adamsın ya. Hadi. Sen beş sefer at vuramazsın. Hadi bak.
Ha vurdum.
Ha, vuramadın ıska.
Ha lastiğimden böyle.
Yak be. Turuncudan vurdun. Yastığı vurdun. Hadi. Bir daha vururum seni ağlattırım bak.
Al!
Oh.
Al!
<laughs>
Al! Al!
Tamam hadi.
Ben yeni hedef getiriyorum. Sen vur.
Hah. Yok vuramadım bunu.
Sen vurmaya çalış.
Tamam yeter ya yeter.
Hayır.
Yeter abicim.
Vurmaya çalış.
Daha küçük ne olacak? İğne mi vuracağız? Allah Allah. Bir daha vuruyorum. Evet. Nişan al. Kameradan bakarsan yanlış yere vuruyorsun. Öyle bir denedim. Fizanı attım. Şimdi buradan al hedefi. Nişanla. Gönder. Ah be, az kaldı vuruyordum. Olmadı. Dorukalp bulamadın mı?
Yok.
Hadi gel o zaman.
Bir dakika az kaldı, bulacağım galiba.
Gel hadi gel.
Tamam buldum.
Ne buldun?
Buna.
Hadi. Oğlum onu biz nasıl vuralım ya? Çıldırmış mısın sen ya? Hadi. Gel. Koy onu. Al.
<laughs> Vuraman imkansız.
Evet. Oğlum ona vursak da anlaşılmaz ki ya.
Havaya uçar.
Havaya zıplar o yani dibine de gelse. Bak şimdi vuruyorum. Yok olmadı.
Vuramadın.
Hadi sen de sıra hadi.
Ben vuracağım.
Sırayla. Dur bakayım sen vururken yakından yakın çekim yapacağım.
Daha yakın çekiyor.
Hadi bakayım. Bana sıkma ha. Ayak canım hadi. Hadi sen sık. üç dört tane sık bakalım hadi. Göreceğiz. Vurabilecek misin? Ama acaba vurdun mu yoksa şey mi?
Vurdum!
Dorukhan.
Vurdum! Vurdum! Vurdum!
Tamam seni şampiyon ilan ediyoruz.
Baba bir şey diyeceğim. Sen sen vur, ben yakın çekim yapayım.
Tamam hadi tut.
Bekle. Mermileri koyayım şuraya.
Koy oraya. Gel.
Silahı da koyayım.
Hedefi de koy oraya. Hedefi ne yaptın?
Hedef nerede ya?
Nereye aldın hedefi?
Ha, burada.
Tamam mı? Koy. Evet hadi.
Bir dakika.
Ha, koyamadın ha.
Ya şunu almayayım, bunu alayım. Ya bu da olmuyor ki.
Olmadı olmadı. Öyle yaparsan olmuyor. Tamam. Dorukhan. Öbürünü ben şeyde deneyeyim. Öbür videoda denerim. Tamam mı?
Bir dakika, bir dakika yaptım.
Arkadaşlar bir dahakinde bakmamız lazım.
Hayır, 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 hayır.
Evet, hoşça kalın şimdilik.
Hayır, hayır, hayır.